Merhabalar, hoş geldiniz mis kokulu iyi gelecek elçileri. Bugün burada kolonyayı konuşacağız. Kolonya konuşmadan önce kolonya tarihi, kokunun insan üzerindeki psikolojik etkileri ve tarih boyunca salgın hastalıklarda, mikroplarda dezenfekte edici özelliklerde olan uçucu yağlar, diğer karışımlar, bitki suları, çiçek sularında halk nasıl yararlandığı konusunda sizi bilgilendiriyor olacağız. İsmim Bihter Türkan ERGÜL, 1978 Bulgaristan doğumluyum. 34 yıldır kokularla ilgileniyorum. Bu mesleğe 6 yaşında başladım. Kendim sosyoloğum. Dünya genelinde birçok ünlüyle çalıştık. Buradaki amaç koku ve koku tarihi. Koku kültürü olarak baktığınız zaman aslında bir koku uygarlığında yaşıyoruz. Kokunun ritüelleri, iletişimdeki gücü, misyon, vizyonu anlattıkları ister hijyende olsun, ister sağlıkta, ister güzellikte koku hep hayatımızda vardı. Hem tek tanrılı dinlerde hem çok tanrılı dinlerde. Beni aslında uzmanlığım koku uzmanlığı olmasına rağmen eğitimim psikoloji. Kokuların insan üzerindeki psikolojik etkileriyle, araştırmayla bugünlere geldi. Ülkemizde koku uzmanlığı artık bir meslek resmi olarak ve bunun okulu önümüzdeki aylarda kuruluyor. Siz elçilerin ilgilendiği uzmanlık alanları olursa bunlar artık meslek ediniyor olabileceksiniz. Koku tarihine baktığımız zaman dezenfekte edici olarak en fazla kullanılan uçucu yağlar ve alkol. Alkol genelde dezenfektan edici olarak hem sağlık sektöründe hem de kozmetik sektöründe yerini aldı. Gelenek ve göreneklerimizde kolonya aslında hayatımızın vazgeçilmeziydi. Hepimiz biliriz ki bayramlarda gittiğimizde ilk önce evin en küçükleri elimize bir kolonya dökerdi. Neden? Dışarıdan geldik, birçok eli öptük, sarıldık, birçok noktaya dokunduk. Dışarıdan mikrop ve hastalık getirmeyelim diye ritüel olarak bir kolonyamız var ve bu kolonya muhakkak buzdolabında saklanırdı. Şimdi görüyoruz ki bu dönemlerde oldukça önemli. Neden? Birçok yere dokunuyoruz. Dokunsal bir toplumuz ve birçok bakteri ve virüsü aslında insan taşıyıcı olarak getiriyor ve diğerlerine taşıdığını görüyoruz. Bunların en büyük özelliği, kolonya içerisindeki en büyük özelliği virüslerin etrafındaki çeperleri zayıflatabilmesi. Peki kolonya bu etkiyi gösterebilmesi için kriterleri ne olmalı? 80 derece olmalı, içerisinde limon uçucu yağının doğal olması gerekiyor ya da dezenfekte edici özelliği olan diğer lavanta, okaliptus gibi uçucu yağların tamamen doğal olması gerekiyor. Aksi takdirde limon esansı olduğunda sadece güzel kokar. Limon uçucu yağ, yani limon kabuğundan elde edilen esans kokulu madde olan yağ kısmının tamamıyla doğal olması gerekiyor ki bu etkiyi gösterebilmesi için. Kolonya yapımı aslında kolaydır. Sizler de evleriniz bunu rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. 96 derece alkol, damıtılmış su ve biraz da esansa ihtiyacınız var. Bulanacaktır. O yüzden de süzmek için bu şekilde bir kağıt havlu kalın olması gerekiyor. Kullanabilirsiniz. Tuvalet kağıtları biraz ince olduğu için parçalanıyor ve tortularını bırakabiliyor. Kalın olmasına dikkat edin. 96 derece alkolü 80 dereceye düşürmek için yaklaşık 16 cc ile 18 cc suya ihtiyacımız var. Geri kalan %2'lik kısmı da uçucu yağ olacaktır. Osmanlı döneminde ülkemize giren kolonya kültürümüz aslında doğuşu kolonya şehri olan Köln'dür. Almanya'nın Köln şehrinde 1709 yılında Farina tarafından bulunan o dönemde içilebilir bir tentür oluyor aslında kolonya. Daha sonra elde kalan uçucu yağların bırakmış olduğu hoş kokuyla biraz daha geliştirilip kozmetikteki yerini alıyor ve kolonya olarak dünyadaki geçerliliğini sağlıyor. Osmanlı topraklarına da 2. Abdülhamit Han zamanında giriyor. Abdülhamit Han'ın vermiş olduğu desteklerle Mısır kökenli Ahmet Faruki ilk kolonya fabrikasını kuruyor. Nostalji kolonyaları dediğimiz zaman şu anda yapacağımız kolonya hem dezenfektan hem de o döneme ait olan formüllere sadık kalınarak yapılmış bir çalışma. O yüzden biraz %2 ile %3 oranında tutacağız esansı ki hem dezenfektan olsun hem de güzel bir losyon tarzında olsun. Hadi şimdi güzel bir karışım için start verelim. Buradaki beherlerde ölçü birimleri var. Burada 80 cc'ye kadar 96 derece alkolü ekliyorum. 80 derece geldiğinde bıraktım. Üzerine 16 cc damıtılmış su koyuyorum. Göreceksiniz ki yavaş yavaş bulanacak. Evinizde alkolometre varsa ve bu işlere meraklıysanız karışımlara alkolometre alarak derecesini ölçebilirsiniz. Aksi takdirde göz kararı yaptığınızda 78 ile 81 arası gidip gelen bir derece olur. Derecesinin yüksek olması gerekiyor. 80'in üstüne çıktığında tahriş edici özelliği daha fazla olur. O yüzden 80'de bırakalım ki hani şu anda da kullanırken de fark etmişsinizdir. Tahriş etmiştir ellerimizi. 96 cc 80 derecelik bir alkolümüz söz konusu. Buna 2 cc limon kolonyası yapabilmem için limon uçucu yağı koyuyorum. Ben biraz da portakal ve lavanta ekleyeceğim. Antibakteriyel özelliğinden dolayı. Hem hoş kokacaktır. En sonuna doğru biraz da kendi zevkimden dolayı okaliptus, siz de üstlerini süsleyebilirsiniz. Okaliptus ekleyeceğim. Kış aylarında hem nefes açma özelliğine sahiptir hem de antibakteriyeldir. 2 cc limon kolonyası koydum. 10 damla okaliptus damlatacağım. 2, 3, 4, 10. 10 damla lavanta koyacağım. Bunları dediğim gibi kendi zevkinize göre yapabilirsiniz, değiştirebilirsiniz.
Güzel kokması tabii ki önemli ama buradaki en önemli şey hem havadaki hem ellerdeki bakteriyi yok edebilmek. Biraz da portakal ekleyeceğim. Birçoğumuz hatırlarız, eskiden sobalı evlerde sobanın üzerine portakal, mandalina kabukları atar ve mis gibi kokulandırırdık ortalığı. Aslında en büyük sebep dışarıdan, okuldan ve iş yerlerinden getirdiğimiz mikropları havada asılı kalırdı. Bu tür işlemler, ritüeller biraz da olsa onları kırarlardı. Biraz da portakal ekledim. Bu arada kan portakalı, mandalina, greyfurt gibi sitrus grubu hafızayı ve dikkati arttırdı. Dünya Sağlık Örgütü'nün yapmış olduğu araştırmalardan. Tarihe baktığımız zaman da Mimar Sinan çizimlerine başlarken portakal, mandalina gibi kabukları eline sıkarmış. O yüzden ders çalışırken, sınava giderken çocuklarımıza biraz portakal koklatıp yakalarına sürebiliriz. Şimdi bu gördüğünüz gibi oldukça bulanık oldu ve bunun süzülmesi gerekiyor. Biraz karıştıralım böyle. Süzülmesi için biraz kalın kağıt havludan fayda alacağız, destek alacağız. Yavaş yavaş süzüyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra, tüm süzme işlemi bittikten sonra yaklaşık 10-12 saat kadar süzülen kolonyamızı buzdolabımızın kapak kısmında bekleteceğiz. Biz buna biraz pişme süresi diyoruz. Kolonyanızı banyo gibi nemli ortamlarda lütfen bırakmayın. Çünkü nem içerisinde sonuçta uçucu alkol var. Alkol uçucu bir maddedir. Nemli ortamlarda çok hızlı uçar. Dolayısıyla performansını ve kokunun kalitesini değiştirebilir. Lütfen banyo gibi nemli ortamlarda kolonyalarımızı bırakmayalım. Gördüğünüz gibi bulanık olan karışımımız daha da berraklaşıyor. Bir kısım uçucu yağlar doğal olarak süzme işleminden dolayı kağıtta kaldı, kağıt havluda kaldı. Bunu isterseniz atmayın, bir tabağa koyup salonunuza, peteğin üstüne koyduğunuzda mis gibi kokar. Bir hafta kadar bu kokulu kağıttan destek alabilirsiniz. Daha sonra seçtiğiniz bunların cam olmasına dikkat edin. Çünkü plastikte çok fazla petrol ürünleri olduğundan dolayı içerisindeki alkolle reaksiyon gösterir. Bir tık sağlık konusunda kalitesini yitirebilir. Muhakkak cam şişe olmasına dikkat edelim. Yine hunimizle beraber süzmüş olduğumuz kolonyamızı şişemize aktaralım.
İçerisindeki portakal kabuğundan dolayı koyu renge sahip biraz. Kolonya şişelerimizi, özellikle nostalji bu şekilde kristal kesme şişelerimizi muhakkak ihtiyacımız olacaktır. Mısır Çarşısı, Tahtakale, Kapalı Çarşı gibi yerlerden temin etmeniz oldukça kolay oluyor. İnternetten de sipariş ettiğinizde geliyor. Özellikle bugünlerde en çok ihtiyaç olduğumuz mis kokulu dezenfektanlar. Mis kokulu günlerde kullanın.